Herkese merhaba. Bugün uzun zamandır istediğim o ayakkabı için kombin yapıyoruz. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama ben yeni bir pantolon ya da <laughs> kıyafet alıp çok beğendiğim zaman üniforma gibi bayağı bir giyiyorum. Gene bugün üzerimde Paige'in antresit rengi pantolonu var, o yüzden üzerine de beyaz renkte zara bir gömlekle kombinledim. Belime de acı bir kah- acı kahve bir kemer seçtim. Aksesuarlarımda da Fossil'in kahverengi deri kayışlı saati ve de gümüş küpe ve yüzükle minimal bir kombin yaptım. Bugün seçtiğim kıyafetler biraz maskülen bir kombin olduğu için koku olarak da My Burberry tercih ettim. Üstüme yine kemerimle de çok yakışan Massimo'nun acı kahverengi bir deri ceketiyle tamamlıyorum. Geldik şimdi star parçamıza. İşte bir süredir aradığım ve yeni bulduğum Adidas'ın o Spezial ayakkabıları. Kahverengisi gerçekten harika ve pek çok kıyafetle çok rahat kombinleyebileceğimi düşünüyorum. O yüzden kendi ayak numarama göre bulunca hemen almak istedim ve ben gerçekten çok mutlu oldum. Aslında bu kombine acı kahve bir çanta çok yakışırdı ama benim yok. O yüzden de gömleğim ve Adidas'ın logo rengiyle uysun diye e, bu beyaz rengi tercih ettim. Ve son olarak da güneş gözlüğümü de Barbour'ın e, modelini seçtim. Hem tarzı hem rengi olarak uyduğunu düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz?